Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi ön başvuruyla alakalı e, sorularınızı biraz cevaplandıralım istedik. Hem Instagram'dan gelen mesajlar hem YouTube yorumlarınız. YouTube'da iki yüz doksandan fazla yorum oldu. O yüzden hepsine giremesek de hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. İlknur Hocam sen de destek verirsen sevinirim.
Tamam.
Ee, hocam, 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 pedagojik formasyon eğitimi alıyorum ve son dönemde bu dönemde tercih yapacağım. Pedagojik formasyon vardır sertifikası e, şıkkını mı işaretlemeliyim? Haziran'da bitiyor demiş.
Yok.
Hayır arkadaşlar, şu an e, formasyonunuz olmadığı için sizin yok. E, hocam işte sertifikamın son on hanesini girdim, onay bekliyorum. Yani arkadaşlar sığıyorsa sertifikanızın, formasyon sertifikanızın hepsini girin. Sığmıyorsa sığdığı kadarını girin. Zaten hani fotoğrafını yükleyeceksiniz ya. Önemli olan onun var olması. E, o yüzden çok dert etmeyin. Ya bak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çok muallakta kaldığınız durumlarda, diyelim çok aşırı muallakta kaldınız, kimseye de ulaşamadınız. Bana da ulaşamadın, Milli Eğitim'e de ulaşamadın, kimseye ulaşamadın. Sorun etmeyin arkadaşlar. Daha hem vakit var. E, yani hemen yapın başvurunuzu. Hani zaten bir sorun olursa seni arayacaklar. O yüzden telefon numaranızı doğru girin ki hani sizi arayabilsinler.
Seni arasınlar.
Tamam. E, dolayısıyla hani dönüş yapacaklar veya zaten reddedecekler sistemden. Hani eğer bir sorun varsa. Hocam ben reddettiğini nereden anlayacağım? Arkadaşlar yüklemeyi yaptığınız yere, yani ilk atama meb nokta gov nokta tr'ye girin gene, orada başvurunuzun durumunu görebileceksiniz. Tamam? Yani onaylanırsa onaylandı diye göreceksiniz. Reddedilirse reddedildiğini göreceksiniz zaten. Hani diyelim telefonunu da yanlış girdin. O zaman da bunu göreceksiniz zaten. Tamam? Hani o yüzden e, sıkıntı etmeyin. Yani hakkımı kaybeder miyim? Kaybetmezsiniz, daha vakit var arkadaşlar. Tamam? Son güne bırakmayın yani. Hemen yapın başvurunuzu. E, durumunda hani bir sıkıntı olursa böylece size ulaşırlar. Hocam ön başvuruda ne yaptıysam yapayım, formasyon belgesini yükleyin hatası veriyor. E, arkadaşlar bu tip şeylerde e, yani sizin bilgisayarınızdan sıkıntı olabilir. Sizin internetinizden sıkıntı olabilir. O yüzden ne yapın? İşte bir tarayıcı değiştirin önce. Yani e, Chrome'dan giriyorsan Mozilla'dan gir. Ondan giriyorsan Explorer'dan gir. Baktın düzelmiyor. O zaman başka bilgisayardan gir. E, başka bilgisayarım yok hocam. İnternet kafeye git. Yani değişik şeyler deneyebilirsiniz. Belki sizin bu belgenizin boyutundan kaynaklı sıkıntılar olabilir. Küçük boyutlar istiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Hocam peki ben boyutu nasıl küçülteceğim? Ben onu bilmiyorum. Arkadaşlar bunun birkaç yolu var. Mesela benim bildiğim daha farklı yolları da vardır. İşte mesela Paint'le küçültebilirsiniz. Photoshop'unuz varsa Photoshop'la küçültebilirsiniz. Hiçbirini bilmiyorum hocam ben. O zaman gir internete, Google amcaya. Google amcaya yazın, deyin ki fotoğraf küçültme sitesi. Bununla alakalı yapılmış bir sürü site var. Yani sadece fotoğraf değil, müzik, video, bilmem ne. Ben internetten de küçülttüğüm çok oldu bu tip şeyleri. Ee, birine girin, fotoğrafı yükleyin, küçültüp indirin. Bu kadar basit. Tamam? Yani Photoshop falan bilmenize de gerek yok yani. Hani en bilmiyorsan bunu yap. Tamam? Ee, durum bu şekilde çözülebilir arkadaşlar.
Evet, en bilmeyenler için söylemen güzel oldu. <laughs> Bilmeyen birisi olarak.
Evet, İlknur hocanız diyor ben bilmiyorum. Ben olsam ne yapardım diyor. Sen olsan böyle yap diyorum İlknur hocanıza.
<laughs>
Tabii yani herkes bilgisayarla ilgilenmek zorunda değil. Hani bu şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Hocam çoğu ilde video konferans yöntemiyle mülakat yapılıyor. Eğer öyleyse bunun avantaj veya dezavantaj durumu nedir? Ne yapayım ben? Yani geçenki videoda da söylemiştik.
Hı hı.
Bizim için hani biz çok düşündük, tartıştık. Önceki atamalarda da konuştuk bu mevzuyu. Çok fark etmez arkadaşlar. Gene e, video konferans olan illerde de gidip belli bir kurumda, belli bir salonda gireceksiniz. Kamera karşısında, ekran karşısında e, yapacaksınız mülakatınızı. E, Normal mülakat olan yerlerde de gidip jüri önünde yapacaksınız. Yani bizce
Çok da fark etmiyor. Yani hani boşuna o yolu çekmeye gerek yok.
heh, e, para vereceksin, yol çekeceksin.
Kalacak yer mesela uzaksa falan.
Heh, bir sürü sıkıntı. E şimdi sabah olacak mesela atıyorum, kalman lazım. Otele bir sürü para.
Hı hı.
Şu anda muhtemelen çoğunuzun durumu sıkışıktır. E daha göreve başlayacaksınız. Göreve başladığınız zaman hemen para almayacaksınız. Mesela atıyorum ayın birinde başlayacaksın.
Evet.
E on beşine kadar maaş yok mesela. Hani gibi o tip şeyler olacak.
Evet.
O yüzden hani gerek yok. Elinizde ne varsa ona girin diye tavsiye ediyorum.
Evet.
Tabii ki sizin istediğiniz. Hocam ben illaki he, o anı yaşamak istiyorum, gideceğim diyorsan gidin arkadaşlar.
Hı, ya ben illa jüriye gö- görmek istiyorum ya. Canlı bir şekilde.
Sorun olmaz. Ee, hocam şunu merak ediyorum. K P S S'ye girince dakika geçince içeri almıyorlar. Mülakatta da böyle bir durum var mı? Biraz geciksek olmaz mı?
Gecikmeyin. <laughs>
Yani bence de gecikmeyin yani. <laughs> Ya şimdi hani seni çağırırlarsa ve kaçırırsan e, hani bariz bir şeyin de yok. Raporun bilmem neyin, cartın curtun da yok.
Ya belki rica etsem falan bir şekilde ayarlanabilir ama yani ne gerek var yani.
He, tamam olabilir. Ama diyelim bir saat geç kaldın yani.
Heh.
Hani yani şimdi arkadaşlar bu hayatınızın
Daha günü belli olmadan gecikeceğini düşünmek de birazcık.
bu hayatınızın en önemli sınavlarından biri, belki hayatınızın dönüm noktası yani.
<laughs>
Kaçırmayın ya. Kaçırmayın yani.
Evet.
Diye düşünüyorum. Ben olsam kaçırmazdım yani K P S S. Hani bir saat önce gidin ya. iki saat önce gidin. Hani ben olsam giderdim yani. Yani, yani bence.
Yani iki saat önce gitmezdim ama bir yarım saat önce falan giderdim herhalde.
Ya işte hani abartıyorum da yarım saat önce git, bir saat önce git yani.
Evet.
Yani hani bence. Hani kaçırmayın arkadaşlar. Bu hayatınızın dönüm noktası yani. Ee, başvuru ekranında böyle bir yer var. Halk eğitimde kurs öğretmenliği yapan birisinin burayı doldurmasına gerek var mı? Arkadaşlar e, hani kastettiğim şeyi anlamıştır bununla muhatap olan kişiler. Ücretli öğretmenlik yapanların, işte halk eğitimde kurs öğretmenliği yapanların vesaire, işte kamuda çalışıyorum diye orayı doldurmasına falan gerek yok bunlarla. Onu hani kadrolu çalışanlar, işte hani bir kamu kuruluşunda çalışan kişiler e, doldurması gerekiyor. Hocam belgeleri fotoğrafı yüklerken başta yeşil oluyor, kaydet deyince silinip görünüyor. E, görünmüyor. İşte elli defa denedim, hep böyle oluyor. Bunu yaşayan da çok kişi var. İlçe Milli Eğitim onaylarsa sorun yoktur değil mi? İki tane aşamasını söyleyeceğim. Birincisi çok doğru bir noktaya temas etmiş arkadaşımız. İlçe Milli Eğitim onaylarsa sorun yoktur arkadaşlar. İkincisi de yeşil olup kaydet deyince siliniyorsa sorun yok arkadaşlar. Ee, sistem bu şekilde işliyor.
Hı.
Yeşil oluyor, kaydet deyince siliniyor ve devam ediyorsunuz. Eğer mesela indir deyince indiriyorsa zaten yüklenmiştir. Ee, veya işte dediği gibi ilçe Milli Eğitim onaylarsa zaten onlar kontrol edip onaylayacaklar. Hatta E-Devlet'ten mezuniyet belgesini indirirseniz mesela onu e, gene doğrulayıp öyle onaylamaları gerekiyor. O yüzden e, doğrulanmıştır arkadaşlar, merak etmeyin siz. E, hocam e, rahatsız ediyorum ama ilk atama başvuru ekranında diploma ön yüzü kaydediyoruz. Arka yüzü kısmı siliniyor. Arkayı kaydediyoruz, ön yüz kayboluyor. E, işte biz de yükleyip kaydete basmadan devam ettik. Başvuru onaya gönderildi. Sorun yoktur değil mi? Yani onaylanırsa sorun yoktur arkadaşlar. Dediğim gibi e, yok bir sıkıntı olursa zaten reddederler. Ama bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hani bu da benzer bir şey muhtemelen az önce bahsettiğimle. E, sistemin işleyişi bunun şekilde arkadaşlar. Hocam bir şeyi merak ediyorum. Eylül'de ilk atamam yapılacak. Eşim memur, gittiğimiz yerde memurluğu bırakıp başka bir işe girerse. Ee, arkadaşlar atandığınız yerde kalabilir miyim diye sormuştu bu arkadaşımız. Kaç sene durabilirim falan diye. Atandığınız yerde kalabilirsiniz. Yani eğer kalmak istiyorsanız.
Oradan emekli bile olabilirsin.
Yani hani ya beni ya tek okulda çalışıp işte olma mevzusu biraz değişken.
Yok olamıyorsun da. Evet evet.
Yıllar içinde değişebiliyor işte. sekiz yıl yapıyorlar, on iki yıl yapıyorlar falan filan. Ama sonuçta hani mesela ben istemediğim sürece beni şu anda bulunduğum ilçeden kimse gönderemez yani.
Hı hı.
Benim tabii e, zorunlu hizmet görevim de yok. Ama şu var, mesela zorunlu hizmet görevim dahi olsa eşim çalışıyorsa eğer beni bu ilçeden kimse gönderemez arkadaşlar. Hani e, yani siz mesela ilk atama olarak diyelim ki İstanbul Gazi Osman Paşa'ya atandınız ve zorunlu hizmet göreviniz var ve siz zorunlu hizmet yapmıyorsunuz, tamam mı? Ama eşiniz de orada çalışıyor. O zaman sizi oradan kimse gönderemez. O ilçede kalırsınız. Hatta Ekin Hocamızın demediği gibi orada emekli bile olursunuz yani. E, hocam istifa ettim. Bir sene geçti üstünden. Mülakat başvurusunda resimdeki gibi uyarı veriyor demişti bir arkadaşımız. E, arkadaşımızın istifa etmiş iki bin yirmi birde. Üstünden bir sene de geçmiş ama başvuru yapamazsınız diye bir ibare vardı. Ben de dedim ki hemen ilçe milli eğitime git. Çok acil. E, hemen söyle düzelttirsinler. E, gitti arkadaşımız dün. Hemen e, onlar gerekli yeri aramışlar. Hemen düzelttiler. Başvurusunu yaptı çok şükür.
Hı hı.
Hayırlı olsun. E, yani bu tip sistemsel bir sıkıntınız varsa bu durumda e, mutlaka arkadaşlar ilçe milli eğitime hemen irtibata geçin ki bunlar hallolsun.
Evet inşallah.
Daha ilk günlerdeyiz. Bir sıkıntı olmaz, merak etmeyin. Tamam mı? İçiniz rahat olsun.
E, hocam ön başvuru ekleyeceğimiz fotoğrafımızla Ö S Y M A İ S'teki fotoğrafımız farklı olursa sıkıntı olur mu? Olmaz. Hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Zaten T C'niz var, kimliğiniz var. Hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Ön başvuruda bilgileri kaydetsek bile sonrasında yanlış yaptıysak düzeltme şansımız oluyor mu? Ya şöyle hani e, tekrardan düzeltebilirsiniz. Diyelim ki en son onaya da gönderdiniz, tamam mı? Hatta onaylandı. Ama siz gene mesela telefonunuzu değiştirdiniz ya. Değiştirmek istiyorum ve de. O zaman ne yapacaksınız? Hani en son onaylansa bile değişebilir. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ee, ilçe milli eğitimi arayacaksınız. Reddedin diye söylersiniz. Reddederler. Ondan sonra tekrardan girip değiştirme şansınız o zaman bile var. Ha, zaten onaya göndermezseniz zaten sıkıntı yok. Değişebiliyor. Onaya gönderseniz bile sonrasında da e, değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Hocam yüksek lisans mezunuyum. Acaba yüksek lisans diplomasını da eklemek gerekiyor mu? Ya isterseniz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İstemezseniz eklemezsiniz. Bir sıkıntı olmaz. Zaten hani ya önemli olan şu. Atanmak için gerekli olan şeyleri mutlaka yüklemeniz lazım. Yani mesela formasyon belgesini, eğer kendi matematik mezunuysan formasyon belgesini yüklemen lazım. Yoksa sona kalırsın. Eğer işte lisans mezunu olmak zorundasın zaten. Bunu diplomanı yüklemek zorundasın. Ama yüksek lisans diplomasını yüklesen de olur, yüklemesen de olur. Bunu atandıktan sonra da verebilirsin. Hani yani bir şey değişmez. Ancak bu hani jüriyle bir muhabbet şeyi geçer. Onun dışında bir etkisi yok arkadaşlar. İşte bir arkadaşımız demişti hocam konferansta bildiri sundum. Ee, bunu yükleyeyim mi? Başarılar falan filan kısmında. Yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sorun olmaz, bir etkisi de olmaz. Hocam e, tecrübe için mülakata gitmeyi düşünüyorum. Mülakat sonucunda yeni sıralamayla tercih yapma zorunluluğu var mı? Zorunluluk yok. Ama tercih yapmazsanız kesinlikle atanamazsınız. Hocam geçen sene yapılan mülakatlardan belgelerim ve fotoğraflarım yüklü. Acaba yeniden güncellememe gerek var mı? Fotoğrafımız aynıysa, yani hani benim yüzüm aynıysa, hani çok bir değişiklik yoksa bir sorun olmaz arkadaşlar. Belgelerinizde bir değişiklik yoksa bir sorun olmaz ama siz mutlaka bir kere kontrol edin, iki kere kontrol edin, üç kere kontrol edin. Ben kontrolcü bir insanım. <laughs> Kontrol edin. <laughs> Yani bir sorun olmasın arkadaşlar sonra. Ee, hocam ön başvuru ekleyeceğimiz, e, heh, bunu okumuştuk. Hocam telefondan başvuru yapılabiliyor mu? Telefondan yani yapılabilir ama yapmayın yani <laughs> bence. Bence bilgisayardan yapın ya. Yani değil mi? Yani. Tamam. Hocam bilgisayarım yok diyorsunuz belki. Gidin internet kafeden yapın arkadaşlar o zaman. Yani e, bence telefondan yapmayın yani. Bilgisayardan yapın. Hem çıktısını alırsınız. E, gerçi hani onaylandı.